Doğum sonrası gelişmeye de bir göz atalım. Doğumda insanın birçok organı oluşmuş da olsa vücut oranları erginden çok farklıdır. Oransal olarak baş ergine göre çok daha büyüktür. İki aylık bir fetüsün yaklaşık yarısını oluşturan kafanın büyümesi çocukluğun erken evresinde sona erer. Kollar oransal büyüklüğünü doğumdan kısa bir süre sonra kazanır ancak bacaklar bu orana on yaşından sonra ulaşır. Ergenlik çağında son bir hızlı büyüme evresi vardır. Her yapı ve organ kendi karakteristik büyüme hızına sahiptir. İskeletin büyümesi tüm vücutla orantılı iken beyin ve omurilik büyümesi erken çocuklukta hızlı, dokuzuncu yaşta ise neredeyse ergin büyüklüğüne ulaşmış durumdadır. Lenf ve bağışıklık sistemi on ikinci yaşa kadar maksimuma ve normal büyüklüğünün iki katına ulaşır ve yirminci yaşa kadar tekrar düşüşe geçer. Üreme sistemi ise on ikinci yaşa kadar çok yavaş gelişir ve buluğ çağından sonra gelişimi hızlanır. Peki yaşlılık nedir? Gelişme geniş anlamda düşünüldüğünde ergin bir bireydeki değişiklikleri de içine aldığında yetişkin bir canlının fonksiyonel kapasitesindeki değişimleri ve bunların azalmasıyla ilgili yaşlılığı da içine alır. İnsan vücudundaki çeşitli sistemlerin çökme eğilimleri daha çok yaşlılıkta görülmesine rağmen bunlar çocuklukta, hatta doğum öncesinde bile başlayabilir. Vücudun çeşitli kısımlarındaki yaşlanma olayları birbirine benzemez. Örneğin yetmiş beş yaşındaki bir erkek otuz yaşındayken sahip olduğu tat tomurcuklarının yüzde altmış dördünü, böbrek glomeruluslarının yüzde kırk dördünü, omurilik sinirlerindeki aksonların yüzde otuz yedisini kaybetmiştir. Sinir impulsları yüzde on yavaşlamış, beyne gelen kan yüzde yirmi azalmış, glomerulus süzme hızı yüzde otuz bir yavaşlamış, akciğerlerinin kapasitesi yüzde kırk dört azalmıştır.